Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar, biliyorsunuz ki aylardır burada borsa ile ilgili görüş ve düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Çok da güzel etkileşimler alıyorum. Gerçekten de vermiş olduğunuz tüm destekler için hepinize teker teker çok teşekkür ederim. Kanalımız çok kısa sürede büyüdü dostlar. Şimdi bugün videomuzda biraz daha farklı bir konuyu işlemek istiyorum. Aslında yine borsa ile ilgili ama borsada kazanmış olduğumuz paraları ne yapıyoruz? Yani ben şahsım adına ne yapıyorum? Bir örnek olması açısından buradaki beni takip eden, seven kardeşlerimize anlatmak istiyorum. Borsada yatırım yaptık. Birçok yatırımlar yaptık biliyorsunuz ve zaman zaman da kar realizasyonları yapıyoruz. Yani aldığımız hisse 2 ay içerisinde %300, %400 çok ciddi getiriler sağlıyor bizlere. İşte borsada sürekli yükselen bir unsur olmadığı için, yani borsada yükseliş gibi sert düşüşler de olduğu için bu yükseliş ve düşüşlerden her şekilde kendimize fayda çıkarabilmemiz gerekiyor. Yani yükselişlerde açgözlü olup işte karımızı almazsak eğer, sert bir düşüş geldiğinde bu sefer o karımızdan ciddi anlamda karımızdan zarar etmiş oluyoruz. Bunları engellemek adına daha önce de videolarımda anlattım. Çok fazla yükselmiş olan hisselerimizden bir miktar %20 olur, %30 olur. Yani o andaki portföyünüzdeki hissenin ağırlığına göre, ondaki yükselişe göre bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bir miktarını bu karların alıp daha sonra hisse yükselmeye devam ederse pişmanlık yaşamamak adına da bir miktar hisse senedinde kalıp bekliyoruz dostlar. Kademeli alım ve kademeli satım dediğimiz bunlar aslında çok yükselmiş bir hisseden bir anda hepsini satıp çıkmıyoruz. Alırken de bir anda blok şekilde alım yapmıyoruz. Bu bizi biraz daha düşüşlerden çıkışlardan koruyor. Peki buradan elde ettiğimiz gelirleri ne yapıyoruz? Ben mesela borsadan kazanmış olduğum hisse senetlerinden kazanmış olduğum gelirlerle büyük bir kısmıyla yine borsada primlenmemiş, daha az primlenmiş, potansiyeli yüksek, sermayesi düşük ya da yine BIST 30 hisselerinden çok güzel karlar açıklamış ve geleceği parlak olan hisseleri bulup bu hisselere yatırım yapıp onlardan da kazanıyorum. Ama bunların dışında bir de borsanın dışında kendime güvenli bir liman oluşturuyorum. Bu ne demek güvenli liman? Yani borsadaki paramdan, yani kazancımdan bir miktarını da borsa sisteminin, yani hesabımın dışına çekip bununla kendime güvenli limanlar oluşturuyorum. Bu nedir? Ben mesela toprak yatırımı yapıyorum. Tarla olur, arsa olur, imarlı, imarsız fark etmez. Bunları işte bölgesel olarak bizim Trakya bölgesi, ben Trakyalıyım biliyorsunuz. Trakya bölgesi, Çanakkale, Kocaeli, İzmit, Sakarya tarafları, yine Kütahya, Balıkesir, bu İzmir, İstanbul arasında kalan yerler, Eskişehir gibi bölgelerde uygun yerler bulup özellikle yollarının olmasına dikkat edip ve merkezi noktalarda olmasına dikkat edip küçük büyük demeden toprak yatırımları yapıyorum. Toprak yatırımı aslında bizlere orta uzun vadede en iyi gelir sağlayabilecek unsurlardan bir tanesi, yatırımlardan bir tanesi. Çünkü sürekli değer kazanıp hiçbir şekilde değer kaybetmeyen bir şey. Bunun da sebebi dünya genelinde her şey üretilebiliyor. Biliyorsunuz ki kağıt para basılabiliyor. Altın bir nevi bir nebze üretilebiliyor. Ya da bakır, çelik, işte aklınıza ne gelirse tüm emtialar, tüm ürünler üretilebiliyor. Konut da bunlara dahil. Yani bir konut da üretilebiliyor. Fakat toprak dediğimiz şey üretilmiyor. Yani talep var ama arz sabit. Arzı hiçbir zaman artmayan bir şey. Bu sebeple de mesela hiç başka bir şey zengini diye bir kelime duymamışsınızdır ama toprak zengini diye bir kavram var. İşte bu buradan geliyor. Zamanında uygun yerlerden insanlar gidip toprak yatırımı yapıyorlar. Orada bir gelişim oluyor. İşte devlet bir yol açıyor, bir tren yolu yapıyor ya da orada bir organize sanayi bölgesi oluşuyor zamanla. Bu bir yılda da olabilir, 6 ayda da olabilir, 5 senede de olabilir. Ama her şartta toprağını satan kişi çok güzel kar edip satmış olsa bile her zaman zarardadır, alan kazanır. Aslında riski neredeyse hiç olmayan bir yatırım şeklidir. Tabii bunda da dikkat edilmesi gereken şeyler var dostlar. Mesela aldığınız yerin kesinlikle bir yolunun, yani resmi yolunun, hani bir köyden bir yer alıyorsunuz diyelim. Orada bir traktör yolu olabilir. Köylüler tarlalarına gidebilmek için orada bir yol açmış olabilirler ama bu değil. Benim kastettiğim kesinlikle ve kesinlikle resmi kadastrol yolunun, yani resmi yolunun olması gerekiyor. Ve özellikle de çok dağ başında değil de köylere, işte şehirlere, ilçelere yakın noktalarda uygun fiyata bulduğunuz ve oradaki gelişmelerden fayda görebileceğinizi düşündüğünüz yatırımlar her zaman sizlere kazandırıyor dostlar. Ben de borsada kazanmış olduğum paramı istesem çok lüks araçlara ya da lüks yaşama harcayabilme imkanım varken bunu tercih etmiyorum. Toprak yatırımları yapıyorum. Ufak tefek demeden Kütahya'dan da alıyorum, Balıkesir'den de alıyorum. Örnek Çanakkale bölgesine de bakıyorum. Trakya'dan da hesabıma uyan o anda mesela oluşturmuş olduğum güvenli nakit, borsadan kazanmış olduğum para ne kadarına yetiyorsa gidip hemen bir yer alıyorum, bekliyorum. Daha sonradan bunu satabilirim, bekleyebilirim. Kimi zaman geliyor elimdeki toprağımı satmayı tercih ediyorum. Çünkü güzel kar ediyorum. Ya da başka bir yer oluyor almak istediğim, onu alıyorum. Ama bir şekilde borsanın dışında da kendime güvenli bir liman oluşturuyorum. Bunun dışında da hani eskilerimizin Tabiri caizse yastık altı dediği küçük küçük gramlar, işte çeyrek altınlar gibi birikimler, tasarruflar da yapmaya çalışıyorum. Her an hani nakit lazım olduğu anda işte kullanabilmek adına elimin altında oluşturuyorum dostlar. Sizler de yine borsadan ne kadar kazanırsanız kazanın. Borsa aslında kısa vadede şu anda mesela ülkemizde en güzel getirisi olan yatırım araçlarından bir tanesi. Hatta en iyisi. Ama yine de burada tamamen bütün paranızla kalmak yerine riskleri, hani nasıl borsada sepet yapıyoruz. Aslında bir hisse senedine 1 milyon, 1 milyon, 5 milyon, 5 milyon da basabilecekken 200 bin, 200 bin riskleri dağıtıyoruz ya da 100 bin, 100 bin yatırıyoruz. Çünkü neden? Birisi düşerken birisi çıkabiliyor. O onu dengeliyor. Bir hissede kalırsak çok sert düşüşlerde çok ciddi zarar görebiliriz ve psikolojimiz bozulabilir. O yüzden riskleri azaltmak adına borsada nasıl sepet yapıyorsak yatırımcı da yatırım araçları arasında da sepet yapmalı. Kriptoya da eğer ki inanıyorsanız, güveniyorsanız küçük bir miktarda olsa girebilirsiniz. Yine altınınız da olmalı kenarda. İmkanınız varsa konut da almalısınız. Ve toprak, özellikle toprakta ciddi anlamda beklediğiniz zaman, sabrettiğiniz zaman doğru yerde, doğru konumda alım yapmışsanız ki yanlış yerde bile alsanız toprak zamanla mutlaka üzerine koyup artıyor. Hele orada güzel bir gelişme de olmuşsa sizi ciddi anlamda çok büyük, zengin bir insan haline getirebilir. Riski de dediğim gibi diğer yatırım araçlarına göre çok daha azdır dostlar. Ben borsada kazandığım paraları bu tip güvenli limanlara aktarmaya az da olsa gayret ediyorum. Borsada daha fazla kalıyorum. Çünkü hani kazandığım miktarın, kar ettiğim miktarın büyük bir kısmıyla yine borsada kalıyorum. Ama küçük de olsa bir pay ayırıp kendime herhangi bir ters bir durum yaşandığında güvende olabilmek adına bu tip yatırımlar da yapıyorum dostlar. Bu kanalı artık neredeyse 10.000 kişiye yakın bir izleyici kitlesi oldu ve bu insanlar yani buradaki abone sayısı arttıkça aslında bir nevi ben ve benim gibi yayın yapan kanalların da sorumluluğu da artıyor. İşte söylediklerimize daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı insanlar bizleri inanıyorlar ve bizlere güvenip örnek alıyorlar. İyi bir örnek olması adına işte burada bugün böyle bir video paylaşmak istedim. Umarım ki sizler de videomuzu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi dostlar, ben borsada kazanmış olduğum bir miktarla dışarıda güvenli liman dediğim bir yerde toprak yatırımı ya da çeşitli başka yatırımlar yapıyorum. Şu an iki tane aracım var benim. Bir tanesi inanın 94 model 318 BMW. Bir tanesi de Hyundai Starex bir araç. Hyundai Starex'i işlerimizi görebilmek adına kullanıyorum. Diğeri de şahsi bindiğim bir araç. Ben bugün o 318'in sıfırını Alabilecek bir pozisyondayken ona binmek yerine diğer normal yollu bir araca binip toprak yatırımları, işte daha güvenli limanlara yatırımlar yapıyorum. Burada da sizlere örnek olması adına böyle bir paylaşım yapmak istedim. Vermiş olduğunuz destekler için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız dostlar. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.